Pazardan aldığım çok tatlı dondurma setini çekiyorum. Kafalar da pandalara benziyor aynı. Önce içine meyveleri doldurayım, üstüne de meyve suyunu töküyorum. Bakkaldan dondurma istey istey para bitiyor. İsim bundan sonra böyle yapacağım. Vallahi güzel oldu. Pazardan aldığım çift taraflı tahtayı deniyorum. Şuna bak, benim yaşımda kim çizer böyle bir resim? Sanki Picasso'yum. Keşke ben de kuş olsaydım. Neyse sil geçsin. Şimdi arkasını deneyeceğim. Burada da adam asmaca oynarım. Ne beceriksizim ya. Pazardan aldığım çamaşır makinesini deniyorum. Bu da DJ'lerin müzik aletine benziyor. İki tarafı da koyalım da diğeri küsmesin. Biraz da yumuşatıcı tökem. Pazarcı içine su tökmeni lazım dedi. Madem öyle olacak elimde yıkardım. Çamaşır makinesi bile dönüyor. Sen hala dönmüyorsun. Pazardan aldığım akıllı kalem kutuyu deniyorum. Kapaklarını mıntakıslı yapmışlar. Tahu kalemin özel yerleri bile var. Allah Allah, kalem bile açıyor. Dünyanın en büyük mandalını deniyorum. Pirana balığın ağzına benziyor. Az kala burnumu koparıydı. Of çok acıdı. Şu güce bak, domatesi bile kaldırıyor. Mısır kufalı pipetli bardak deniyorum. Kimin aklına gelir ya bunu icat etmek? Kapağını kapatmayı unuttum, bütün mutfak hep battı. Yanında da köy ayran içeceğiz. Ne yapalım, meyve suyu yoktu. Bakkalla da küstüm, isteyemedim. Pazardan aldığım buz torbasını deniyorum. Buzun torbası mı oluyor, ne gereği var? Sırf siz için alayım, yoksa hiç işim olmaz. İnşallah bir işe yarar, yoksa sinirleneceğim. Şuna bak, bir de kesmeyle uğraşayım. Sanki para kasası. Of açıl artık ya. Geriye buzluğa koyayım, lazım olur. Yarışmacı Yaşar'dan mükemmel atlayış. Pazardan aldığım diş macunu sıkma aletini çekiyorum. Artık paketleri çöpe atmaya gerek yok. Bütün macun çıktı ya. Pazardan aldığım küvet toplarını deniyorum. Toplam futbol oynanır. Böyle banyo mu yapılır? Hani ya hiçbir şey de olmuyor. Anca sabun tökmem lazım. At şunları gitsin ya. Buzdolabıyla matematik öğrenebilirsiniz. Küçükken matematikten ya 30 ya 20 alırdım. Fazla alamazdım. Tekrar okula mı gidem bu saatten sonra? Mecbur buzdolabına mıntakis yapıştıracağım. Profesör olacağım yakında. Boz geçsin. Pazardan aldığım şu kişi anahtarlığı deniyorum. Ne değişik böyle, insanın sıkaşı geliyor elinde. Neyse fırından ekmek almaya ihtiyacım kalmadı. Bunlarla sandviç yaparım böyle. Yüzük bile oluyor. Görümcemin aldığı hediye deniyorum. Yüzünü gören korkuyu ters çevirem. <laughs> Görümce deyince alerjim tuttu. Madem hediye alıyorsun saçını kes gönder. Pazardan aldığım sandalye çorabını deniyorum. İster eldiven olarak kullan, ister sandalyenin ayaklarına giyindir. Geçmeyi de kör olasıca. Bu sefer ben çorapsız kaldım. Pazardan aldığım bıçak bileme aletini deniyorum. Kapı kolu olarak da kullanabilirsiniz. Rengi uymadı. Bu kadar uğraşana kadar gider yeni bıçak alırım. Kaç lira bıçak? 3 lira, 5 lira. Bunu kesem de yerim. <laughs> Pazardan aldığım süngere basma sabun aletini deniyorum. Ne saçma sapan işler çıkarıyorlar başıma ya. Sanki zor bir şey sabunu sıkmak. İyice robota çevirdiler bizi ya. Neyse yine çalışıyor, Allah razı olsun. Gözünden yaş çıkan bebeğe deniyoruz. Kafasını açınca içine su doldurma yeri var. Sonra da gözünden yaş akıyor. Kafası da kocaman. Tüf, yere düşürdüm. Oyuncak ağlayacağına torunum ağlamaya başladı. Yazık oldu ya, kafası kırıldı. Teselli etmeye çalışayım.
Şimdi bir oyun var burada. Bak burnun uzun görüyorsun.
Sana sıçalar Mete. Yapma onu.
Şimdi burnuna bu düşen halkaları takmaya çalışacağım. Bak takılıyor.
Takamayayım ki.
Ya da
Gelmiyor ki hani ya. Yakalayamayayım. Ma Mete.
kaç tane takmışsın bilezik gibi.
<laughs> No. Ulan kaç oradan Allah'ını seversen Mete. Bırak şunu. <laughs> Tuz boyamıyla Kral Şakir yapıyorum. Tuzdan boya mı yapılır? Yemeğe konulur tuz. Uf, kim uğraşacak bunu her tarafı sökmeyle? Kum mu tuz mu belli değil. Sarıyer plajına döndü ev. En zor kısmı da burası. Neyse fena olmadı. Pazardan aldığım kahve makinesini deniyorum. Bütün arkadaşlarım alışmış cappuccino içiyor. Türk kahvesini içeceksin, zınk kendine geleceksin. Bu niye böyle duman atıyor? Ay. Makine kendi suyunu töküyor. Senin su koymaya gerek yok dedi pazarcı. Çok şerefli biriymiş. Pazardan aldığım pırlantalı kalemi deniyorum. Ben yüzük gibi takarım bunu. Gerçek mi diye kontrol edeyim. Çok güzel ayol. Sizin için resmini bile çizdim. Pazardan aldığım flütü deniyorum. Bir de kılıf yapmışlar. Çok kaliteli de sanki. Bir de kırık çıktı. En son ilkokulda çalmıştım. Unutmuşum. Bununla da içini temizleyeyim. Benim ağzım zaten temiz. Ne pislensin. Küçücük rendeyi deniyorum. Küçük müçük işe yarıyor. Devede boy var ama neye yarıyor? Ayper rende görmesin bu videoyu. Güzel anahtarlık oldu.
Eğer benim attığım kayısıları ağzında tutarsan 100 lira kazanıyorsun.
Ben tutamam.
Hazır mısın?
Gitme, hayır.
Bir tane sadece tutarsan 100 lira.
Nasıl tutamam ben onu ağzımla?
Aç ağzını.
Ale. Al.
Bak bir kere.
Vallahi bak atarım ha. Ben sana atarım.
Tamam ben sana yine 100 liraya vereceğim, aç ağzını. Gel.
Aa, Mete sen de bana iyice şey yapma. Allah sürsen kaç oradan. Vallahi çekmem.
Açacağım.
Yok vallahi etmem.
<laughs>
Vallahi çekmem. Hayır. Bu ürün sayesinde nerede istersen elini yıkayabilirsin. Gezmeye gittiğinizde yanınızda alın. Sabun bile koyuyorsun içine. Kampa gidenler için süper. Ormanda nerede bulacaksın suyu sabunu? Dondurmalı irmik helvası deniyorum. Yaz geldi, havalar sıcaktan yanıyor, bu da habermiş. Neyse bedava sirke baldan tatlıdır. Torunum ısmarladı. <laughs> Çek elini ya. Dondurmalı baklava deniyorum, çek. Muhteşem görünüyor, dırı dırı dıt. Bunu Nusret'te yeseniz 1 milyardan aşağı <laughs> kalkamazsınız. Bunu yedikten sonra 3 ay spor yapsam anca eritirim ya. <laughs> Pazardan aldığım sihirli gökkuşağı kağıdını deniyorum. Tahtadan kalem mi oluyor, kürdan olur. Tövbe tövbe, bu nasıl kağıt ya? Siyahtan nasıl renk çıkıyor böyle? Pazardan aldığım muhteşem kalem tıraşını deniyorum. İşim de yok, bunu çevirmeyle mi uğraşacağım? Beğenmeyeyim ille güzel de açıyor. Kırıntılar ne olacak? Ne olacak çöpe? Battı masa. Yumurtalar bunun içine koyup yere atınca hiçbir şey olmuyormuş. Hadi deneyelim. Başlamadan kırıldı da. Sığmıyorlar, sığmıyorlar. Yumurtalar büyük. Bak kapandı da kapanmıyor. Sığmıyor. Kapandı. Vallahi korkayım Mete yok. Vallahi kırılıyor Mete, her yer batar. Açılı bak şey, halılar batar, elimden kurtulamazsın. <laughs> Korkayım atamla. Her yer batar Mete. Öf. Ağzına sıçarlar. Torunum işten geldi, yemek hazırlıyorum, çek. İyi yesin de aklı çalışsın, dırı dırı dı. Bana ne kârı var sanki? Beni yoruyor, çalıştırıyor, maaşı da kendi yiyor. Hiç demiyor ki şu anneanneme yemek ısmarlayayım da yorulmasın. Ayranı da töktü. Az kaldı, ben de onun kafasından aşağı tökeceğim. Benim çorbamdaki tavuklar bile çalmış, haberim yok. Bir de elimle besleyeyim bunu. Az daha boğulacaktı. Bana çıkardığı çöpe bak Allah aşkına. Bir de ben bulaşık yıkadı utanmadan. Ahtapot yemeye <laughs> geldim, çek. Hesap ne kadar gelecek dırı dırı dı. Su bile kaç para kim bilir. Düşünmekten yiyemeyeyim. Torunum hesabı bana kitleyecek biliyorum. Şefim benim antibiyotik nerede kaldı? Midem bulandı, bu mu yeni ya? Alın şunu önümden. Muhteşem oyuncak deniyorum. Bunların adına kukla deniliyor. Elize takıysız, ondan sonra başla oynamaya. Merhaba tavşan kardeş, nasılsın? Yuvarlanıp gidiyor be horoz. Bu da susamış ya, yazık.